Peki halka arzlar neden endeksin yükseldiği zamanlarda oluyor? Bunun nedeni şirket çarpanlarını pahalı fiyattan halka satmak mı?
Hiç alakası yok. Endeks yükseliyor, alıcılar o zaman geliyor. Yani furya o zaman başlıyor. Bunu üçüncü defa yaşıyoruz Türkiye'de. Yeni yatırımcılar geliyor, borsayı çok bilmiyorlar, halka arzlar. Aynı şey gibi ya, Ponzi gibi. Yani ne kadar çok talep, o kadar az dağılım, o kadar ısrar ve fiyatın rahat rahat yukarı gitmesi hikayesi. Ama bu bitecek. Yani bir gün bir halka arzda yine az almış olacaksınız ama o %10-20 derken çat %20'de bir verecekler. Abi bakacaksınız %30 geri gelmiş. Halka arzdan 5 gün içinde %30 zarar ediyor olacaksınız. Bunlar olacak yani. Onun için de halka arzda neyi aldığınıza dikkat edin. Bazen televizyon programlarında da izah etmeye çalışıyorum. Yanlış da anlaşılabiliyorum. Ama şöyle ki yani neticede halka arz edilecek firmaların faaliyet konusu, iskonto oranının ne kadar gerçekçi olup olmadığı biraz izahnameye bakmanız gerekiyor. Çünkü bakkal hesabı hepimiz yapabiliyoruz. Bir sermaye var, borçlar var, kazanılmış bir para var. Kazanılmış paranın sermaye oranına bakın. O şirket ne kadar temettü dağıtmış geçmişte yazar orada. Ona bir bakın. Çoğunun son 2 yıldan evvel karı bile yok. Yani son 2 yılda karı geçmişler. Hep zararda olan şirketler çoğu. Ama bazılarının faaliyet konusu çok iyi. Mesela teknoloji manasında high-tech firmalar aslında iyilerdi çıkarken. Hep örnek veriyoruz onu. ARD yazılım artık değil tabii yani çok pahalı artık yani. Onu da söylüyorum. Almam artık bu fiyattan ama ilk çıktığında bedavaymış hisse. Bedavaydı daha doğrusu. O yüzden de yani bazen böyle şirketleri o izahnamelere bakıp görebiliyorsunuz. Yani o halka arz var işte pazar tezgahına konulmuş portakal değil ki o. Biraz bunlara bakmak gerektiğini düşünüyorum. Ayrıştırmak lazım. Hele bu hafta 3 tane halka arz var. Yani hepsine zıplanamayacağına göre, hepsi alınamayacağına göre birini seçmek gerekecek muhtemelen. Üçünün aynı anda olması bence o şirketler için bir talihsizlik. Bazı halka arzlar bu hafta zorlanabilir.
Bir arkadaşımız demiş ki Mehmet Bey'in pahalı dediği sorduğum şirketleri yatırım fonları ve emeklilik fonları almış. Neredeyse çoğunluğuna sahipler. Mehmet abinin yorumu nedir bu konuda?
Geçmişte almışlardır, hala tutuyorlardır. Zırt pırt mal satmıyorlar, onu söyledik ya. Zaten hisse taşımak zorundalar. Yani sizler buna rağbet etmeden evvel onlar çoktan almıştır. Karlıdır. Karlı pozisyonları genelde satmazlar. Yani %200 karla yürüyordur. Yeni bir hisse bulamıyordur onun yerine koyacağı. Tamam bu dursun, en fazla zaten ne kadar çekilebilir ki modunda. Onu portföylerinde taşıyorlardır. Bu da bir yöntem. Yani o şimdi aldığı için değil. Emin olun şimdi almıyorlardır. Şimdi onların geçişi daha tekrar daha büyük hisselere doğru olmaya başladı.
Peki Mehmet,
Çek ederseniz görürsünüz. Banka bile almışlar mesela geçen hafta. Ki alınır yani bugün de satış yedi de 2000 yılı fiyatına dönmüş bankalar. Onu da anlatmıştık ya.
Evet ya, şaka gibi.
BBVA'ya insanın acıyası geliyor. Neden? Adam alalı neredeyse 11 yıl olmuş ya da 10 yıl olmuş bankayı, garantiyi. 7 lira 87 kuruştan almıştı. Fiyat hala 7 lira yani. Şaka gibi.
Kadir Bey kardeşimiz sormuş, demiş ki hocam aynı grafiği logaritmik incelediğimizde farklı, lineer incelediğimizde farklı destek ve direnç noktaları görüyoruz.
Logaritmik incelemek fayda sağlar. Lineer incelemek çok çözüm değil. Lineer bakış açısıyla logaritmik bakış açısı arasında grafiğin oluşumu sebebiyle zaman farklarının farklı hesap edilmesi söz konusu. Buna göre de grafik farklı oluşuyor. O sebeple de nihayetinde siz logaritmik bakıp kısa vadeli eğer çalışacaksanız logaritmik bakıp karar vermeye çalışın. Uzun vadeli bakış açısında ise genelde haftalık grafiği kullanın. Burada lineer kullanmak bana daha çok fayda sağlıyor ama günlük takibiniz varsa logaritmik bakın.
FK'sı düşük, PD'si ve DD'si makul olan kar eden şirketlerde yerlerde dibe gidiyorlar. Mehmet Bey nasıl yorumluyor bu durumu?
İşte az evvel onu söyledim.
Evet.
Yani ona çok uygun olmasına rağmen piyasa satış yiyorken onlar da yiyor. Ama emin olun bozuk saat misali değil. Bunların saati doğru, bir gün çalışır arkadaşlar. Çünkü neden? Temettü verir, kurtulur. Mesela çok basit. Bir tane kağıtta zarardaydım. Döndüm Ereğli aldım. Neden? Çünkü baktım demir çelik sektörü gayet iyi. 3 aylık bilançoda iyi gelebilir. Temettü var. Dedim ki ya temettü alırız. Üstüne de dedim aynı fiyata gitse para kazanırız. Bırak üstüne aynı fiyata gitmeyi, hala 18 lira 20 kuruş. Lütfen toplayın 1 lira 60 kuruşla. Neredeyse 20 lira fiyatı. 13 lira 70 kuruşla aldığımda. Yani bu kötü ortamda iyi hisse senedi para kazandırıyor. O FK'lar, düşük FK'lar ve defter değerleri bir sonraki toparlanmada emin olun işe yarar. Çünkü artık o bakış açısı sizlerde de gelişiyor. Şimdi insanlar soruyor çok para kaybettim niye? Anlamaya başlıyor niye kaybettiğini. Ya bir kağıt almış, işte atıyorum, yine isim vermeyeyim bu sefer sanki aleyhinde konuşuyor gibi olacağım. 100 lot alıcı, 5 lot satıcı. Neymiş efendim? Bölünecekmiş. Ulan adam zaten bilmem kaç yıldır zararda. Bir de gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi. Biliyoruz biz yani bir sürü de borcu var. Ama halka açıklığı %4. Sadece %4 Sami. Piyasada hisse senedi yok. O yüzden de o istediği gibi gidiyor kağıt. Şimdi onda bir gün boğulacağın çok açık. Ha bunu tekrar söylüyorum. 10 lotla yapıyorsan sorun yok. 10 lotluk kollu makineye asılıyor gibi kumar oynuyorsundur. Ama sen bunu 100 bin lirayla yapıyorsan batıyorsundur.
Yani.
Geçmiş olsun.
Peki Mehmet, uzun vade yatırım için BIST 30'daki hisselerden alım yapabilir miyiz? Sanayi şirketleri sektöründe mesela.
Şimdi sanayide de biraz evvel söyledim. Mesela Ereğli aldı başını gitti. Biz 4 program önce konuşmuştuk ya da 5 ya da 6 hatırlamıyorum.
Evet, evet.
Ereğli. Biz onu konuşurken hem Kardemir hem Ereğli için çok iyi şeyler söylenmişti Selim Bey'in geldiği zaman. Şimdi o zamandan bu zamana Kardemir 4 lira 20 kuruştu. Oldu 7.60, tamam mı? Ereğli biz bu programı yapıyorken 11 liraydı galiba Selim geldiği zaman. Ereğli şimdi neredeyse 20 lira olmuş. Yavaş satıyordu.
Tabii.
Şimdi dönüp de her sanayi şirketi, her üreteni alındı diyemeyeceğim bu bağlamda. Nihayetinde şunu yapın arkadaşlar. 3 aylık bilançolar gelecek ya. Biraz sabredin, görün, görüp alın. Bir şey kaybetmezsiniz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Uzun vadeli görmek bence fayda sağlar. Size bir bakış açısı da kazandırır. 3 aylık bilançosu gerçekten afaki iyi gelen firmaları hemen anlarsınız. Raporlar da çıkar. Onlara gidip hani alıcı olmakta fayda olur. Şimdi ezbere yapmamak lazım. 3 aylık bilançolar geliyor artık. Tamam mı? Pozisyon almamış olanlar için biraz daha bekleyin diyorum başka gün.
Arkadaşlar ev alırken nasıl deprem raporu var mı diye soruyorsanız, artık binamız dayanıklı diye mi soruyorsanız, hisse senedi alırken de örneğin 3 aylık bilançolar geliyor. Bilançolara bakın. Bu adamların hatta son 3 yıllık bilançolarına bakın. Bunlar açık, görülebilir. Ona göre geçmişi temiz olan bir firma varsa geleceği de temiz olabilir diyebiliriz.